Karuna Saganema Karuna Saganema.
Merhaba, ben Şerife Karahançer. Yoga anatomi serilerine devam ediyoruz ve üst ekstremiyele bakacağız bugün. Üst ekstremiyele baktığımız zaman göğüs kafesini görüyoruz ve göğüs kafesinin üzerindeki klavika kemiğini görüyoruz. Halk adıyla köprücük kemiği. Omuz eklemine bakıyorum. Omuz kolun başı, humerus'un girdiği bölge. Gördüğünüz gibi skapulanın başında. Skapulayı göstereceğim şimdi. Birazcık Lucy'yi çevirdiğimde arkadan baktığımızda bedenimizin o üst ekstremiyele skapula kemiği, yani kürek kemiği olarak halk arasında duyuyorsunuzdur. Kürek kemiğinin klavikayla bir bağlantısı var ve gördüğünüz üzere de omuz buradaki mağaraya giriyor ve buradan hareket aralığını sağlıyor. Bazen bu şapka kimi bedenlerde çok uzun olabiliyor ve belki kol hareketi yaparken bu şapkaya kol kemiği çarpabiliyor. O yüzden kendi iç bedeninizde bunu gözlemlerken, kol duruşları yaparken hissedin. Benim mesela bir tarafım bir tarafına göre daha uzun. Hani sağ tarafımın bu şapkası daha uzun geliyor ve onu rahatlatmak için birazcık daha omzumu yana doğru açarak kolumu geriye doğru çeviriyorum. Devamlı eğer ezerek yaparsam koluma ve omzuma zarar verebilirim. Kürek kemiğinin ucunda biriken gerilim tamamen göğüs kafesine, yani sternumda bir gerilim olarak yansıyor. O yüzden postürün duruşu çok önemli. Kamburlaşarak gün içerisinde bedeni her zaman kullanmak, yani bu torasik bölgede bir yoğunluk oluşturacaktır ve o yoğunluktan dolayı da kürek kemiklerine yük binecektir. Ya da göğüs kafesinizi çok açarak derinden hani yaptığınız gün içerisindeki çalışmalarda yine kürek kemiğinize yük bindirecektir. Kürek kemiğinin hareketi bizim için çok önemli. Gördüğünüz üzere kalça gibi çok büyük bir eklem değil. Evet, bedenin ikinci büyük eklemi olabilir ama baktığımızda çok da korunaklı değil. Yoga pozlarını yaparken belki bir ders kurulumunun içerisinde birkaç tane kola yüklenen pozlar yapıyoruz. Belki bir bakasana, belki bir el duruşu denemesi. Ama bu toplamda 3 ya da 4 dakikayı aşmıyordur. Daha çok bacakların üzerindeki çalışmaları yapıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi kalça daha geniş ve bu çalışmayı destekleyebiliyor ama omzun bunu destekleyecek bir yapısı yok.
Teşekkür ediyorum. Evet, Lucy ile size el sallıyoruz.